Merhaba arkadaşlar, yine kırk üçüncü sayfamızdan devam ediyoruz. Metnimiz yarım kalmıştı. En son Hüseyin amca ne demişti? Kendin için bir şey istiyor musun diye sormuştu Gül'e. Gül de demişti ki ene uridu ulbetu minel besküvit. Bir kutu bisküvi istiyorum demişti. Hüseyin amca tekrar diyor ki hel turidine şeyen ahar. Başka bir şey istiyor musun? Gül de cevap veriyor. La, hayır. Şükran, teşekkürler. Bikem el mecmu'a. Bikem el mecmu'a. Az önce öğrenmiştik bunu. Ne demekti? Ne kadar, toplam ne kadar veya hepsi ne kadar diye Gül Bakkal Hüseyin amcaya soruyor. O da cevap veriyor. El mecmu'a, toplam veya hepsi tis'a aşara lira. on dokuz lira. Toplam on dokuz lira. Gül de diyor ki tafaddal. Tafaddal buyur anlamına geliyor. Yani on dokuz lirayı uzatıyor Hüseyin amcaya. Buyur diyor. Tafaddal. Hüseyin amca da diyor ki şükran cezilen ya binti. Teşekkür ederim kızım. Binti kız evlat. Sonunda y ifadesi olduğu için benim anlamı katıyordu. Kızım diyor yani. Teşekkür ederim kızım. Gül de son olarak diyor ki afven, rica ederim. Önemli değil. Afven. Measselame. Görüşürüz. Measselame. Görüşürüz. Evet, metnimiz bu şekildeydi. kırk dördüncü sayfada da bu metinle ilgili sorularımız var. Mesela birincide diyor ki Eyne verde? Gül nerede? Gül neredeydi? Bakkaldaydı. Yani fil bakkaletü. Bakkalda. İkinci sorumuz İle mâze tehtacu ummi verde? Gül'ün annesinin e, ihtiyacı ne diyor yani. Tehtacu, ihtiyacı olan şey ne? Gül'ün annesinin ihtiyacı olan şeyler neydi? Uzun bir liste vardı. Ulbetü mineşşay, bir kutu çay. Ulbetani minel halib, iki kutu süt. İsnete aşara beydetun, on iki tane yumurta. Ondan sonra kilo minez zeytun ve cübnun diye devam ediyor. Bir kilo zeytin ve peynir istemişti.
Üçüncü sorumuz Mâze ehazet verde li nefsiha. Gül kendisi için ne istiyor? Peki Gül kendisi için ne istemişti? Ulbetü minel beskuvit. Yani bir kutu bisküvi istemişti. Son sorumuz Hel turidu verde şeyen ahar. Gül başka bir şey istiyor mu? La, hayır, başka bir şey istemiyor. Helle sorulan sorularımızın cevabı ya la'dır ya da neam'dır. Ya hayır ya evet şeklinde veriyoruz. Şimdi aşağıda bir alıştırmamız var. Cümlelerin sonuna gelecek olan noktalama işaretleriyle ilgili. Birincide diyor ki Ela turidine şey'en li nefsike. Kendin için bir şey istemiyor musun? Kendin için bir şey istemiyor musun? Ne oldu burada? Soru sordu. Bakın başta elif var. Hel anlamına gelen mımi. Ne yapacağız? Soru işareti koyacağız. İkinci, ene uridu ulbetu minel besküvit. Bir kutu bisküvi istiyorum. Normal cümle. Sonuna nokta koyacağız. Hel turidine şey'en ahar. Başka bir şey istiyor musun? Bakın burada da bir soru var. Soru işareti. La şükran. Hayır, teşekkürler. Bikem el mecmu'a. Toplam ne kadar? Burada da bir soru var değil mi? O zaman bu da soru işareti olacak. Evet, kırk beşinci sayfadan devam ediyoruz.